Evet değerli hemşerilerim, öncelikle hepinize saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Zor günlerden geçiyoruz. İnşallah en kısa sürede atlatacağımız günlerin yakın olmasını umut ediyoruz. Bu zor günlerde bir sıkıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz emekli yurttaşlarımızın e, pandemi sürecinde en düşük maaş alan emekli yurttaşımızın e, maaşları bin beş yüz T L'ye yükseltilmişti. Yalnız yılbaşında sigorta ve Bağkur emeklilerimize sekiz nokta otuz altılık bir zam yapılmıştı. Ama bu bin beş yüz T L yüksel-, yükseltilen emekli yurttaşlarımız bu zam oranından ne yazık ki yararlanamamaktalar. Çünkü bin beş yüz liradan önceki aldıkları maaş üzerinden o yüzde sekiz nokta otuz altı hesaplanmakta ve bin beş yüz T L'ye ulaşmadıysa ve bin beş yüz T L'yi geçmediyse halen bin beş yüz T L maaş almaktalar. Hepinizin malumu zaten açlık sınırının çok altında olan bu rakamı kabul etmemiz mümkün değil. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak emeklilerimizin en az asgari ücret seviyesinde maaş almalarını, dini bayramlarımızda mutlaka bu maaş üzerinden de bir maaş ikramiye verilme talebimizi ısrarla söylüyoruz. İktidara gelmemiz durumunda yapacağımızın sözünü de tüm emekli yurttaşlarımıza veriyoruz. Bir konuda değerli hemşerilerim, iki bin yılından sonra emekli olan yurttaşlarımızın intibak yasasının bir an önce devreye sokularak alabilecekleri en az iki yüz üç yüz lira bandında zamlarını da bir an önce almalarını talep ediyoruz.